Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'i insanlara hidayet rehberi olarak indirmiştir. Kur'an-ı Kerim'e bakanlar, Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar hayatlarına Kur'an-ı Kerim zaviyesinden istikamet vermek durumundadırlar. Fakat nihayetinde Kur'an-ı Kerim elimize verilmiş olan, bize indirilmiş olan bir metindir ve bunu anlarken herkesin anlayışı farklı farklı olabilmektedir. Bundan dolayı insanlar Kur'an-ı Kerim'i anlamakta birbirleriyle farklılık arz edebilmektedirler. Benim anladığım bir manayı bir başkası farklı olarak anlayabilmektedir. Nitekim Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu teala anh bir şura meclisi toplamıştı. Bu mecliste, istişare, danışma meclisinde sahabe efendilerimizin ileri gelenleri bulunuyordu. Karşılaşmış oldukları hukuki, içtimai, iktisadi meseleleri bu şurada konuşuyorlar ve bir çözüm bulmaya çalışıyorlardı. Bu şuranın üyelerinden biri de henüz yirmili yaşlarında olan İbn Abbas Hazretleriydi. İbn Abbas, Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin amcası Abbas'ın oğluydu. Ee, genç yaşta bu mecliste bulunmasını bir takım ileri yaşta olan sahabe efendilerimiz, bunun yaşında bizim çocuklarımız var diyerek yadırgamışlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu seçimin ne kadar isabetli bir seçim olduğunu göstermek için bir defasında cemaate hitaben, o şurada bulunan üyelere hitaben Estaizu billah, İzâ câe nasrullahi vel feth suresi size ne anlatıyor diye sormuş. Onlar da bu surenin ne anlama geldiğini dile getirmeye çalışmışlardı. Hepsinin ortak kanaati bu surenin Mekke'nin fethini müjdelediği, Mekke'nin fethinden sonra insanların akın akın grup grup İslam'a girdikleri, binaenaleyh böyle müjdeli bir hadiseyi dile getirdiği yönünde idi. İbn Abbas Hazretlerine sorduğunda ise İbn Abbas Hazretleri bu sure Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefatının yakınlaştığını bildiriyor diye cevap vermişti.
Niye? Çünkü artık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethetmiş, insanlar akın akın İslamiyet'e giriyorlar. İslam'ın daveti bütün dünyaya yayılmak üzere hazır hale gelmişti. Böylelikle Hazreti Peygamber Efendimiz görevini tamamlamış bulunuyordu. Binaenaleyh sahabe-i kiram efendilerimiz bu sureden böyle incelikli bir manayı ilk bakışta anlayamamışlar. Ama Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin duasına mazhar olmuş olan ki Efendimiz İbn Abbas için Allahümme allimhu tevil, ona Kur'an'ı yorumlamayı öğret diye dua etmişti. Bundan dolayı da kendisine Tercümanul Kur'an, Kur'an'ın tercümanı lakabı atfedilmişti. O bu surede Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefatının yaklaştığı, binaenaleyh e, bunun bu surede dile getirildiği noktasında bir yorumda bulunmuştu. Bununla ne ifade etmeye çalışıyoruz? Bir surede farklı bakış açıları, farklı manalar anlayabiliyorlar. Yine mesela daha rahat dinleyicilerimizin anlayabilmesi için ifade edelim. İnna a'taynâkel kevser suresine Kevser suresi diyoruz. Cenab-ı Allah hemen birinci ayeti kerimede şüphesiz biz sana Kevser'i verdik diyor. Kevser nedir sorusunun cevabına gelince tefsirlere baktığımızda tefsirler farklı farklı manalar verebiliyorlar Kevser'le ilgili. Efendim, Kevser kelimesinin kökü nereden geliyor? Cennette bir nehir olduğu, bir e, havuz olduğu dile getiriliyor. Birçok hayır anlamına geldiği dile getiriliyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e çok nesil verildiği, zürriyet verildiği anlamına geldiği ifade ediliyor. Hasılı kelam, e, tefsircilerimiz, müfessirlerimiz, tefsirle iştigal eden alimlerimiz, hocalarımız bu ayeti kerimeye onlarca farklı anlam verebilmektedirler. Bunun kaynağını da elbette önceki tefsir alimlerinin, onların da kaynağı olan efendim hadisi şerifler oluşturmaktadır. Kur'an-ı Kerim yine anlayana, idrak edebilene, birbirini tefsir eder mahiyette bir e, durum arz etmektedir. Netice itibarıyla şunu söyleyebiliriz ki, eğer bir cümlenin, bir kelimenin üzerinde alimlerimizin ittifakı var ve bu kelimenin anlamının ne olduğu net olarak biliniyorsa buna muhkem diyoruz. Yani bunun etrafında farklı anlayışlar, farklı yorumlar mümkün değildir. Bundan dolayı bu tür ayetler, yani manası açık olan, net olan ayetlere O açık olan mana üzerinden inanmak ve ona göre hareket etmek bizim dinimizin bize yüklemiş olduğu bir zorunluluktur. Diğer taraftan müteşabih dediğimiz anlaması bizler için zor olan bir takım e, ayetler de bulunmaktadır. Mesela surelerin başında e, kesik kesik bulunan harfler böyle müteşabih harflerdendir. Hemen Fatiha suresinden sonra Kur'an'daki diziliş sırasına göre, tertibine göre mushafın Elif, Lam, Mim, Bakara suresi başlıyor. Elif, Lam, Mim ne demektir? Bununla ilgili bir bilgiye sahip olmamız mümkün değil. Çünkü elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. Bunlar yan yana geldiklerinde bir kelime oluşturduklarında bunların bir anlamı bulunuyor ama tek başına elif ne anlama gelir, lam ne anlama gelir, mim ne anlama gelir bunu bilmiyoruz. Her ne kadar bazı alimlerimiz bunlarla ilgili bir takım yorumlarda bulunmaya gayret etmişler, böyle olabilir mi diye düşüncelerini serdetmişler ise de bu gibi ayetlerde bize düşen Allahu a'lemu bi muradihi, bu ayetten Allah neyi murad ettiğini kendisi bilir demektir. Bu müteşabih dediğimiz anlaması veya izahı biz insanlarca zor olan, çetin olan, bazı alimlerimizin ifadesiyle de imkansız olan ayetleri Cenab-ı Allah niye indirmiştir? Şundan dolayı indirmiş olabilir. Bizler acziyetimizi itiraf etmeliyiz. Ben her şeyi anlarım, ben her şeyi bilirim, ben her soruya cevap üretebilirim türünden bir işgüzarlığa düşmemesi için insanoğlunun haddini bilmesi, hududunu bilmesi, efendim sınırlarını iyi kavrayabilmesi için Cenab-ı Allah elif, lam, mim, işte alın size Kur'an'ın ham maddesi bu harflerden oluşuyor. Elif, lam, mim, efendim başka bir surenin başında ha, mim, sin, ayın, kaf, bu tür harflerden Cenab-ı Allah bu Kur'an-ı Kerim'i oluşturmuş ve bizlere hidayet olarak indirmiştir, göndermiştir. Binaenaleyh eğer sizde de o güç ve kuvvet varsa, siz eğer Kur'an'ın bir insan sözü olduğunu iddia etme cüretini gösteriyorsanız, alın ham madde burada, siz de buna benzer bir Kur'an-ı Kerim ortaya koyun, koyabilirseniz türünden bir anlamı ifade etsin için Cenab-ı Allah bu ayetleri surelerin başına, bazı surelerin başına koymuştur denilmektedir. Ama burada ne tür sırlar vardır, ne tür incelikler vardır, bunlar neyi ifade ediyor? Bunlar bizim için net değildir. Müteşabih dediğimiz şüphelerin içerisinde bulunan, şüpheler barındıran, net bir ifade kullanamayacağımız e, ayetler veya ayetlerden bölümlerdir. Bundan dolayı Cenab-ı Allah müteşabih ayetlerle ilgili, manasını kavramaktan aciz kaldığımız ayetlerle ilgili yine Ali İmran suresinin başlarında bize şu hatırlatmada bulunuyor. وَالرَّاسِخُونَ fil ilm, ilimde kökleşmiş olanlar, yani köklü bir bilgiye, kaliteli bir bilgiye sahip olanlar, آمَنَّا bihi kullun min indi rabbina derler. Biz bunlara iman ettik. Hepsi Rabbimiz katından gönderilmiştir. Haktır, doğrudur, gerçektir. Bunların Allah katından geldiğinde hiçbir şek ve şüphe yoktur. Cenab-ı Allah bununla neyi kastetmişse biz ona öyle iman ederiz derler. Ama kalplerinde kayma bulunanlar, zeyg bulunanlar, yani batıla doğru evrilme, batıla doğru gitme eğiliminde bulunanlar, onlar bu müteşabih ayetlerin peşine düşerler. Manasını net olarak bilemedikleri bu ayetlerden kendi kafalarına göre bir takım çıkarmalar yaparlar ve bu çıkarmalarla da insanları yanlış yerlere sürüklerler. Ez cümle muhkem ve müteşabih ayetlerin kısaca ifadesini şöyle söyleyebiliriz. Muhkem ayetler manası bizlerce açık bir şekilde anlaşılabilen, bilinebilene ayetlerdir. Bu ayetlerin manasına tabi olmak, onların dile getirmiş olduğu hükümlere uymak bizim bir Müslüman olarak boynumuzun borcudur. Müteşabih olan ayetlerde ise bunların bir beşer olarak, insan olarak manasını kavramaktan aciz olduğumuzu, hakiki anlamda burada neyin murad ettiğini, murat edildiğini tespit etmekten aciz olduğumuzu kavrayıp Cenab-ı Allah bilir, o neyi indirmişse bize hak ve hakikattir deyip teslim olmak gerekir. Mamafi şunu da ifade etmek lazım gelir ki bazı alimlerimiz İslam'ın temel ilkeleriyle asla çelişmeyecek şekilde az önce ifade ettiğimiz türden bir takım yorumlara da gitmişlerdir. İşte bunlardan bir tanesi Cenab-ı Allah bu ayetleri, Kur'an'ın ham maddesi bunlar. Eğer bu harflerle siz Kur'an gibi bir kitap Yazabiliyorsanız buyurun yazın. Diğer bazı e, alimlerimiz de Elif, Lam, Mim Allahu Alem anlamına gelir demişlerdir. Yasin ey insan anlamına gelir demişlerdir. Bunlar birer ihtimaldir ama bu ihtimaller kesin bu böyledir diye denilebilecek hususlar değillerdir. Binaenaleyh en sağlam olan Allah bilir deyip bizim vazifemiz olan işlerle meşgul olmaktır.